Dostlar direkt el yapımı sahteyle başlayacağım. Umarım güzel bir şey biner. Dostlar ilk balığımız geldi çok şükür. Küçük bir balıkmış.
Çok küçük.
Tral olma ihtimali var.
Balık mı?
<laughs> Evet balık.
Balık mı geldi?
Balık balık.
Kanka bak bu balık.
İnanmıyorum. İlk defa görüyorum.
Gelecek birazdan.
Hadi bakayım hemen jige geçiyoruz kankilerim.
<laughs>
Demek ki jigde bir aksiyon var.
Bence gezdirdiğine göre Zübeyir'e de benziyor.
Yok yazılı mı acaba? Tral mi yoksa?
Kral galiba.
Oo, ilk canlımız geldi o zaman.
Oo canlı.
Bir canlı bırakıyoruz.
Getir babaş.
Canlı bırakıyoruz.
Ali mi?
Al al.
Al al.
Evet.
Canlı bırakıyoruz.
Helal.
Kanka.
Dostlar vallahi güzel bir tral geldi.
Kepçeye bak, balığa bak.
<laughs> Hayallerimiz büyük biliyorsun kardeşim. O yüzden lütfen dalga geçme kepçemle. Canım kepçem.
Sen neden böyle yapıyorsun Mehmet?
Canım kepçemi çok seviyorum ben. Dostlar 40 gram jige geçiyorum. Jig'de aksiyon, hareket, bereket aldık. Ama ben bu tarafa atmayı tercih ediyorum. Bir bakalım. Belki rızkım arka taraftadır kardeşim.
İnşallah.
<laughs> Rızkın nereden geleceğini bilemezsin.
Rızkı veren hüdadır.
<laughs>
Kula minnet eyleme. Babam. Sana da selamlar. Aldım. Aldım.
Aha. Vallahi kanka hadi. Alacaksın, devam et.
Bırak.
Parlak jige vuruyor ha kanka.
Bıraktı.
Ben de oraya atacağım. O merayı ben de istiyorum. <laughs> Aldı aldı hadi.
Aldım. Geri aldı. Tral tral.
Tral tral.
<laughs>
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Bak burasının içine atmış. Dur ben de oraya atayım.
Hayır atmayın ya.
Atmayın kanka.
<laughs>
Kardeşim o merayı patlatmam lazım. Mutluluk bu kadar basit olamaz. <laughs>
Bu kadar. <laughs> Bu kadar mı?
Bu kadar basit olamaz mutluluk. Çek çek kanka. <clears throat> Allah inanılmaz dalga var. İyi iyi, ikinci tral de geldi.
Dur.
Kuzuların içinden geçeceğiz desene.
Hadi inşallah.
O karnına yakaladı. Sen adamını alsana, bırakacak şimdi.
Yok lan alır.
Sar baba.
Hayır hayır.
Adamsın lan.
Tamam.
Güzel. Hemen livarımıza koy kardeşim canlımızı.
Aldım. Kaşıkla mı?
Hadi kankim. Lüfer bence.
Kaşık mı?
Kaşıkla aynen.
Kaşıkla kaşıkla. Kepçe nerede abi?
Kepçe burada kankim.
Beraber mi?
3-4 tane dibinde.
Lüfer mi?
3-4 tane lüfer. Lüfer abi.
Getir getir getir. Lan getir kanka lan. Lan gir.
Dur korkuyor. Dur dur Enes.
Manyak ya, girmiyor. Helal lan kral.
3-4 tane var, devam.
Kanka küçük sahteye vuruyor. Kankim adamsın.
Bana da bak.
Küçük sahteye vuruyor. Tebrik ediyorum gerçekten.
Demek kardeşim dün de kaşık aldım, bugün de kaşık.
Hadi dostlar. Sonunda bir aksiyon yaşadık ya. Selman kankim. Tral aldı, lüfer aldı.
Harikaydı.
Vallahi tebrik ediyorum.
Bir atış yapabilir miyim?
Yapabilirsin kardeşim, ne demek? Balık taşların arasında geziyor. Taşların olduğu yerde.
Kaçacağımız yok kardeşim. Küçük kaçacağımız yok kardeşim.
Sana zahmet kardeşim şu lüferciğimi... Oo kardeşim.
Oo aman tanrım. Bekle, kaldır, kaldır.
Lüferciğimi alır mısın kardeşim?
Kaldır, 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 kaldır. Kaldır, getir ya, kaldır. Getir, getir, bak ye.
<laughs> Abi yüzümüz gülüyor. Sonunda canlı gördük ya. Kardeşim benim lüfer daha büyük sanki ha. Farkında mısın?
Evet, seninki daha büyük. Bekler misin?
<laughs> Kopon olmuş ha.
Kofana mı?
Kopon olmuş kardeşim.
Bunun amcasının oğlu olmuş.
Eyvallah. Dur. Ona elini şey yapma, ben pense vereyim sana. Allah Allah. Dostlarım canlı balığımızı gördüğünüz gibi bir üçlü kanca kullandık, bir tekli kanca kullandık. Balığa hiç zarar vermeden şimdi direkt aşağı indireceğim. Yavaş yavaş aşağı indireceğim. Bu acayip güçlü bir balık. Abi lütfen acele etme, bırak alsın. Canlı balığımız artık ölü. Biz de şimdi farklı bir yere geçeceğiz. Kaşıkla devam ediyorum dostlar. Canlımız öldü. Taraya taraya gidiyoruz. Atış. Şöyle bir atalım bakalım. Güzel bir lüfer bekliyorum. Aldım. Dedim ben size. Balık orada dedim ben size. Takılmadıysa.
Bak aşağı.
Yok. Lüfer olabilir. Kaşık kanka. Size ben ne dedim? Balık orada. <laughs> Ya tral olabilir, bilmiyorum. Kafa atıyor. Lüfer de olabilir, emin değilim. Kardeşim ikinci balığım geliyor.
Hadi bakayım.
Woohoo! Kaçmaz umarım.
Nerede? Yakın mı uzak mı? Ne çekiyorsun? Telefon mu çekiyor?
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum ki.
Balon mu çekiyor?
Balon değil. Ha?
Al.
Kanka at. Lan balon balon. Allah kahretmesin balon.
Balon mu? Sana anca balon gelir.
Kaşığımı ver ne olur. Ne olur kaşığımı ver. Kaşığımı ver. <laughs> Çok tatlı ya, şuna bak. <laughs>
Oo kaşaklara bak.
Abi bu kendini şişirmiş. Oh. Çaydanlığın üstüne.
Yak onu ama.
<laughs> Oh. Abi şunun tatlına bak. Çok komik. Şunun güzelliğine bakın. Gerçekten çok güzel.
Enes şu iki kaldır kardeş şurada.
Dişleri de acayip.
Şu malteseyi de al.
Allah be, takıldı.
Takıldı mı?
Vallahi. Vurdum tasmayı, çat etti ama ağzı sert ya, oturmadı.
Hey senin iğnelerin kötü.
İğnenin kötü kanka. Ben baktım çok dandik pastı gibi duruyor.
Ben de sabahtan beri bakıyorum.
Baksana iğnesine.
Dokunma.
Lan Mehmet bizi heyecanlandırma. Bir de kalaman da çok açık ha. Kalaman biraz sıkı olmalı. Oturmuyor yoksa.
Yok mu?
Olsun olsun sen.
Var ya.
Garanti olsun.
Getir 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 getir.
Lan kanka kafama...
Getir dayı dayı. Kurban olayım.
Ah Mehmet'im, bak Mehmet'im.
Alacağım. Niye yukarı çıkartıyor?
Lan sıçrıyor yukarı, ondan kendi kalk.
Mehmet o kancalarda.
Kalkıyor kalkamıyorsun bu tarafa.
Ama tamam arkana bakmıyorsun ki kanki.
Kalkıyorum lan.
Adamın kamışını elinden <laughs> alacaktın.
Gece saat 3-4 gibi meraya geldik. Programlar havanın güzel olduğunu gösteriyordu ama maalesef deniz patlaktı. Patlak olduğu için tam gün doğumunda maalesef suda olamadık. O yüzden ben de deniz kenarında havanın düzelmesini bekledim. Gün doğumunu kaçırdığımız için tam istediğimiz verimle sabah suyunu alamadık ama elimizden gelen her şeyi yaptık. Yani silikon, jig, canlı her şeyi denedik. Yani yine verimsiz bir gün olsa da elimizde yine de balık değdi. Elimden geldiğince her hafta bir video atmaya çalışıyorum. İnanılmaz emekler veriyoruz. Artık 100.000 abone olmamız gerekiyor. Destekleyen herkese sonsuz teşekkürler. Lütfen videoyu beğenin ve yoruma rastgele yazın.
Kankilerim avımızı sonlandırdık. Elimizden geleni yaptık. Sabahtan akşama kadar inanılmaz emek verdik. Gecenin yarısında kalkıp gelip burada savaştık. Gördüğünüz gibi iki tane lüferimiz var. İki tane tralemiz var. Bir de Ahmet kardeşim bir tane yazılı yakalamış sabahtan akşama kadar. Kendisini tebrik ediyorum. <laughs> Büyük bir başarı.
Teşekkür ederim.
Çünkü inanılmaz verimsiz bir gündü. Bir balık bir balıktır yani.
Yani bu bile mutlu etti ya.
Vallahi bir balık da olsa insan mutlu oluyor. Videoyu beğenmeyi, yoruma rastgele yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.